Bu hayvanlar zaten kaçmıştı. Bir önceki röportajda da söylemiştik. 3 üç, adet hayvanımız kaçmıştı bu e, Angus Hereford cinsi hayvanlarımızdan. E, yaklaşık olarak bir ay oldu, bir ay da geçti hemen hemen. Daha herhangi bir haber alamadık. Hayvanlardan da biz bulamadık. Kaçtılar Amiga Ovası'nda artık. Nereden çıkarar bilemeyiz. E, bunlar toplu bir şekilde indiler. E, bir çit vardı. Çitin yüzünden atlayıp kaçan hayvan. Bunlar Hereford Angus cinsi. Biraz hırçın cins olduğu için yani kaçmayı becerdiler. Yani bir haber de alamadık kendilerden, kayıplar. Bir süre kovaladınız mı abi? Tabii, kovaladık. Yani bir hafta yakın yani izne, izne rastladık, baktık, gittik, gördük ama yine yakalayamadık. Yani gören olursa o hayvandan uzaklaşması lazım çünkü cins hayvanlar aşırı hırçınlar. Abi, kaç gündür e, bunlar? Bir ayı geçti hemen hemen. Uruguay, Brezilya o taraflarının malı bu. Yurt dışından gelen mallar. Kayıplar. Bir ay ve fazlası oldu. Şu an Hatay'ın Amik geziyorlar. Artık rahatlarına bakıyorlar. Oraya, oraya benzetmeye çalıştırıyorlar. Uruguay ve Brezilya'dan gelen Anguslardan 3 tane kaybımız vardı. Onlar hala şimdiye kadar Hatay'ın Amik geziyorlar.